Merhaba arkadaşlar, Master Games T R'ye hoş geldiniz. Yanımda Kaan var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, sesini duydunuz. Sesi bu sefer çok daha güzel. Çünkü şu an tam yanımda oturuyor. Benim kulaklığım da güzel olduğu için. Ee, işte P E S'le, P E S iki bin on iki ile karşınızdayız. O söz verdiğimiz P E S maçına başlayacağız. Benim elimde bir adet konsol. Ee, gördüğünüz gibi kutu yazıyor. Kaan klavyede maalesef.
Aslında Kutay benim oradaki.
<laughs> Oradaki kutu o. User, e, sanırım user yazıyor. O da benim. Ee, işte böyle.
Ne, ne yapıyoruz? Ne, ne yapıyorsun? Hadi.
Ne, ne oynayabiliriz?
Seç.
Ne? Liga abi. Ee, ben Barça'yım.
Tamam, ben de Real'im.
Tamam.
Ben unuttum ya burada oynamayı.
Ya X bas abi işte. A şut, D orta, E koşu. Bu. Yani. Oradan biri seç, biri seç.
O kadar basit değil. O kadar basit değil biliyorum.
<laughs>
Ya hadi canım. Abi ne yapıyoruz?
Hmm.
Ne yapıyoruz? Sağ bek yok mu sağ bek? Sağ bek. Ne güzel. Evet, harika.
Ee, bakalım, bakalım. Bakalım. Ne yapabiliriz?
Ben çok değişik yapmaya ihtiyacım yok sanırsam.
Ben abi Cesc Fabregas tercihimdir Alex Sanchez yerine.
Hem de şöyle alalım. Adamımsa şey şimdi. Seni de birazcık alacağım. Sen de birazcık ortala.
Ee, arkadaşlar kapı sesi gelebilir.
Birazcık ileri.
Çok özür dileriz. Hı, güzel, favorim. Enfes. Pedro'yu şöyle sola çek.
Kadroya bak, benim kadroya bak şeklinde bir şey diyeceğim burada. Ee, bence P E S'te böyle Fabregas'a, Xavi'ye, Iniesta'ya bir abanmışlar. Hepsi bir kırmızılaşmış, morarmış böyle.
<laughs> Evet.
Bizde hiç öyle yok.
<laughs> Baya baya uçurmuşlar yani. Ee, işte böyle arkadaşlar. Üçgene bas abi. E S C bas. E S C.
Ben seçeceğim. Pardon.
Ha. Evet. Şey seç. E, forma seç abi.
Formamı seçeceğim.
Forma seç abi.
Ama böyle iyi ya benim sanırsam.
Seni e, evet böyle bilmem. Böyle yakındır mikrofona.
Ha evet evet.
<laughs> O Kaan bir anda çok uzaklardan konuşmaya başladı. Sen beyaz ol ya, ben siyah severim.
Okey.
Ee, bu maçı böyle oynayamayacağımız için sen biraz bağırarak konuş. <laughs> Yani birbirimize yapışık şekilde oynayamayız.
Sen çık.
<laughs> Ben buna karar verdim.
Ee, o zaman stadyum seçelim.
Evet. Evet. Stadyum seçelim.
Camp Nou.
Camp Nou.
Santiago benim benimki benimki.
Santiago Bernabeu.
Kış. Güzel.
Kış güzel. Yağmurlu. Yağmur.
Ya yaz olsun. Yağmurlu olsun. Ben yağmuru severim her zaman.
Tamam. E S C abi.
Tamam.
Başlama vuruşu başlayabiliriz.
Başlama vuruşu başlayabiliriz arkadaşlar.
<laughs> Biraz sesli konuşmanı öneririm.
Hadi bakalım. Hadi.
Demet Akalın.
Abi F P S kırk.
F P S kırk. İyidir. Güzel.
Oyunun sesini mi kıssaydık lan?
Oyunun sesini kısalım abi. Kıs abi. Dur ben hatta ayarlarım ama.
Sen yaptın.
Ee,
Anlatımı kapattın mı? Açsaydım.
abi o zaman onun sesini duyacağız biz. Olmaz ya, güzel olmaz. Hiç güzel olmaz. Onu da kapatalım hatta da öyle dursun.
Okey.
Bakalım olmuş, evet. Evet arkadaşlar, spiker olmayacak. Biz e, işte P E S iki bin on iki, FIFA iki bin, e, onu yapar o.
Ben yaparım. Ben yaparım, ben yaparım.
Aynı zamanda biz P E S, e, P E S ve FIFA farklarını falan konuşacağız işte.
FIFA siker.
<laughs> FIFA, FIFA yer. FIFA bitirir abi. FIFA, FIFA.
FIFA dağıttı bu sene çünkü. Sağ ol canım, sağ ol.
FIFA'da baya güzel hareketler <laughs> gördüm ben.
Oha, <laughs> yaptığım hareketi gördün mü?
Çok başarılısın abi.
Ben yalnız klavyede hiçbir hareket bilmiyorum. Konsolda olsaydım aslında daha iyi olurdu.
Konsolda da ben yapamıyorum. Klavyede de zaten çok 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 daha zor.
O zaman sen nasıl?
Klavyede yapılan büyük bir ihtimal. Büyük bir ihtimalle değil yani. Of! Bayağı bildiğin sağ kaldırıp soldan gömdü adam. Ama işte direkte patladı top. Neyse.
Sürücü falan.
<laughs>
<laughs> Yumruk atacağım.
Ee, arkadaşlar e, yani işte biz ya her türlü FIFA yani. Biz FIFA'yı da oynadık, P E S'i de oynadık ki P E S ben de oynuyoruz. Ama FIFA her türlü daha yani daha iyi.
Yani burada aslında FIFA olsa FIFA'da oynardık yani.
Ya burada FIFA olsa FIFA oynardık, öyle diyelim direkt.
FIFA indiriver.
Oldu.
<laughs> Oldu.
<laughs>
Gözlerim doldu. İndirirsen iyi olur yani, ben severim.
on üçü çıkacak abi yakında onu.
Yavaş gel. Adam diyor Eylül'de, sen diyorsun Ağustos'tayız. Daha Ağustos'tayız yani şu anda. Bekle.
Ya bir ay için bir oyunu hiç kasamam yani. Zaten dört saat falan sürüyor bir P E S'i indirmem. Arkadaşlar, arkadaşlar diyeceksiniz niye korsan?
O zaman FIFA'yı indir.
Neden korsan?
Para yok.
Biz fakiriz.
Fakir.
Para verin, biz orijinalini alalım yani.
Yani tabii vermezsiniz para da.
<laughs>
Yani para bulsak orijinalini alırdık.
Yani en azından şimdi geçti vakti. Gene bir, bir P E S almaya bari gitsek gene bir kırk elli lirayı bulur yani.
Yani yok bulmaz. Yok yok. Abart. Yani yani FIFA on üçü ben alırım. Ama PES'i almam yani abi. PES'i alıp da ne yapacağım yani?
Abi bir de FIFA on üçü alacaksın.
Ha, sırf
E, bir süre sonra FIFA on dört çıkacak. Onu almak isteyeceksin. <laughs> Yani çok malca malca şeyler olacak.
abi yok. Yok abi, orada alınır da bak. Şey alınmaz yani.
P E S alınmaz.
PES alınmaz bence.
Ama P E S on üçte hani belki bir yükseliş olabilir, bilemiyorum.
Ronaldo.
Zor ya.
Hmm.
Sıçtım.
<laughs> Direkt tribünlere yolladın topu.
Vallahi. Evet.
Arkadaşlar sol üstte çıkan F P S'yi özür dileriz. Çünkü denedik, bazen tuşa basılmıyor falan, ee, video çekme tuşuna.
Abi
Hani sizi rahatsız etmez zaten, hani batmaz size, bir şey olmaz canım.
P S G
Dürtmüyor ya.
bize batmıyor da.
Siz
İşte siz, siz, size sorun olmasın diye ben kaldıralım demiştim onu. Lan abi sana faul bana değil yani.
abi
İş ne güzel ha.
şık hareketler geliyor benden de. Nereye kadar, değil mi?
Aha.
Evet. Önü bomboş adamın <laughs> gitti, benim üstüme doğru yürüdü adam.
Ah. Ben sen benim önüme geçeceksin diye sağ kırmıştım da geçmedim.
<laughs>
İşte her şey planladığım gibi gitmeyince böyle şeye sarıyor. Güzel olmuyor yani.
Mala bağlıyor.
Bıraksana beni, bıraksana. Bıraksana.
Arkadaşlar işte bugün kaç? sekiz.
on bir.
Çarşambaydı. Bugün on bir Ağustos. Ee, biz Minecraft'ın bir nokta iki nokta beşte olan sonuncu videomuzu yükledik. bir üç birde Kaan'la beraber video çektik. Furkan yoktu. Bir daha da Furkan'dan çekmedik. Şunu da garantisini, garantisini değil yani söyleyelim, hiç beklemeyin. Bir tane iki bölümlük bir video gelecek bir nokta üçten. Ondan sonra bir daha video gelmeyecek. Hiç kusura bakmayın.
Tüh lan.
Çünkü hani bizim oynadığımız yerde bütün hepimize bir şey oldu. Öldük falan. Garip garip şeyler. Gelmeyecek video. Hiç uğraşmayın. Beklemeyin. Left four Dead ve Battlefield alayına kadar gidecek yani.
Benim oyunum hala atıyor yani.
Left four Dead'i Kaan'ın hala atıyor. Yeniden yükledi halde. Bilmiyorum, belki ben C D veririm ona bulabilirsem. Ben arkadaşımdan almıştım. Yani öyle. Yani ve gene Left'te biz Furkan'dan da devam edebiliriz birkaç bölüm. Hani biz Furkan'dan bütün bölümlerini oynadık, artık ezberledik oyunu. Ama hani sizin zevkiniz için hani oynarız.
Evet.
Bir sorun olmaz.
Ben şeyi çok istiyorum ya. Walking Dead'in oyunu var. Feci bir şey abi. Manyak ya.
Ee, ben de oynamak isterim oyunu. Evet, bir, birkaç videosunu izlemiştim internet.
Şey, e, ben onun dizisini de full takip ettiğim için.
Kaan ya internetten part part. Aa, mikrofon ileri uçtu.
Şimdi de, dün, dün de abi animeye başladım, Naruto'ya.
Naruto
Naruto'ya başladım. Naruto da bayağı zevkli ama şey ya. E, sarıyor sarıyor.
sarmıyor.
Hem de nasıl sarıyor var ya, bildiğin sarmaş dolaş. Yani ama işte üç yüz bölüm şey, e, yapmışlar adamlar.
<laughs> Yok.
Yapmışlar yani. U kastırmışlar bildiğin. Uğraşmışlar yani. üç yüz bölümü var şu anda. Resmen. Yani üç yüz bölüm nedir?
Walking Dead de öyle arkadaşlar. Birkaç partı var bayağı.
Yok yok.
Part sezon.
İşte toplasan on dokuz bölümü var abi.
Yani ama her bölüm en az kırk beş dakika olduğu için iki bölümü de bir saat.
Baya...
Ee, işte o yüzden birazcık tatmin etmedi beni ya. Kısa olmuş. Eylül'de tekrar başlayacakmış bu arada o. Ee, üçüncü sezon olarak.
Ha. Hı hı.
Ve çok daha iyi olarak. Abi ben yalnız alayını dalıyorum. Hakem de geç oğlum geç diyor yani.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi biraz P E S ve FIFA farklarını konuşalım.
Çüş demek istiyorum ben.
<laughs>
Sözünü kestim.
Biraz FIFA ve P E S farklılıklarını konuşalım. Burada FIFA her türlü stil işini baya baya aşmış yani kendine.
Evet.
Ya bir adam olduğu yerde duruyor, topu kaldırıyor, havadayken voley mole atıyor öyle acayip şekilde. Baya uçmuşlar. P E S'te de bir tane böyle ayağında iki topu sağ sol yapmak için beş tane falan tuşa <laughs> basman gerekiyor. Klavye için konuşuyorum. <laughs>
<laughs>
Of.
Ee,
Arkadaşlar kapı yumruklama sesi gelebilir. Bizden alakası yok. Dışarıdan geliyor sesler. Çok yakın olabilir. Mikrofonun sesi bayağı iyi. Dışarıdan geliyor yani. Çat diye bir ses geldi. Bu bizden geldi. Bebek sesleri var. Bugün doğum günüm arkadaşlar.
ne güzel gitti lan.
<laughs> Bugün doğum günüm. Doğum günümü kutlayın.
Doğum günü kutlu.
Evet. Arkadaşlar bir saniye. Ehem, geri döndük, evet. Ve çıkmamıştık, buradaydık da bir şey oldu.
Ee,
Onu düzeltip geri geldi.
Puyol diyorsun.
Puyol.
Puyol'un orada ne işi var?
Messi.
Defansında şeyini yapsın.
Messi güzel geçti ama şutu.
Hayır.
Ama şutu.
Of ne güzel pas attım ha. Buradan şey olur.
Of ya, Messi orada vursa goldü abi.
Abi vurmadı. Amele ben ne yapayım?
<clears throat> Arkadaşlar otuz beş kırk civarı F P S'de oynuyorum. Bu benim için çok güzel. Kasma sorunu da yok. Bayağı iyi. Bayağı güzel. Cix yani. kırk altı, kırk yedi. O civar oynuyorum. O yeter bana yani. Ne bileyim, yetiyor bana. <laughs>
Bence de güzel. Ee, ben zaten video çekmiyorum. Prensip meselesi.
Kaan video çekmiyor. Bütün hepsini bana hem çekiyorum hem yüklüyorum. Hepsini bana yığıyor. Oo!
Olayı görmedim. Bir dakika, olayı görmedim.
<laughs>
Ya bunun için kırmızı verilmez ya.
Arkadan girmişsin abi direkt.
Abi ama kırmızı da abarttı yani. Bari sarı verseydin öküz. Yani öküz öküz yani.
Ee, on kişi kaldı. Darararım. Bu benim için çok büyük bir şans arkadaşlar. Orta sahası eksik. Hani benim oraya gelmesi daha zorlaşacak.
Kim kim gittiydi ya? Kim gitti?
Özil.
Dangalak. Dangalak.
Geri zekalı. <laughs>
İnsan öyle bir yapar falan şeklinde.
Güzel bir pas geldi orada da harcadım pası yani.
Oo, geçti. Onu geçti, bunu geçti. Hadi bakalım. Of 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 of. Kırmızı kırmızı.
Havada havada giydirdim. Ya hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Ben onu baskette yapmıştım bir çocuğa. Yazık oldu be.
<laughs>
Hoş değildi yani. Çok yavaş çekti. Ben zaten gol olmasını beklemiyordum. Yani bir umut. Hop. Hop dedik. Tamam, orada kalsın. Faul faul.
Hayır, hiçbir şey yok. Kovalıyor, kovalıyor. Neyse, vur.
Ah.
Güzel. Güzel.
Ben bırak onu, bırak. Sorun yok. Marcelo.
Ee, işte arkadaşlar şu an elimde bir bölüm bir bölüm ee, şey var. Battlefield var. Koyacağım onu. Bayağı eğlenceli. Battlefield videolarımız bayağı eğlenceli oluyor ya. Biz beğeniyoruz en azından. Hani Minecraft ve Left four Dead'e kıyasla Battlefield daha eğlenceli geliyor benim, bana göre.
Ben abarttım, pardon.
Kaan'ı <laughs> Kaan'ı bilemem ne der bu konuda.
Bence de güzel onlar da. Yani şey e, şimdi diğer video, ilk videomuz, yani ilk koyduğumuz video bir Minecraft videosuydu. O Minecraft videosu seksen kişi izlemiş. E, o en kötü videomuzdu yani, ben öyle söyleyeyim.
İlk deneyimimizdi yani.
Kenarları, evet yani hiç deneyimimiz yoktu ondan önce. E, şey yok yok abi, topa müdahale, Allah Allah sen de.
Oo. Ah.
Ben dokundum galiba, öyle gördüm.
Evet.
İşte ondan sonra deneyim kazana kazana işte
Bana da öyle geldi. Videoları tekrar çek, işte bir şeyler yaptık, ağlamalar yaptık. Bazı videoların böyle kenarlarındaki, kenarlarındaki siyahlar hiç yok. Bazılarında oluyor.
bazılarında var.
Ama mesela bizim anlayamadığımız bir konu var. İlk videoyu izliyorsun abi seksen kişi. İkinci video top düşüyor on, yirmi kişi, otuz kişiye. Biz bunu çözemiyoruz arkadaşlar. Yani bizim istediğimiz bu değil. Bizim videomuz bir seksen kişi izliyorsa öbürünü de seksen izlesin. Hatta öbürünü arttırarak doksan yüz izlesin. Biz bunu istiyoruz. Bir de subscribe istiyoruz.
Ha, bir de subscribe istiyoruz.
Yani beş kişiyle nereye kadar?
<laughs>
Bugün çok teşekkürler. İki arkadaş bizi daha subscribe'lamış. Bu güzel bir şey.
Ee, adı neydi? Ömercan, biri de Utku galiba.
Ömercan. Biri Ömercan, biri de Utku. Ee, Utku soyadını hatırlamıyorum.
İkisini de hatırlamıyorum ben soyadını. Ama
Ömercan soyadı değil miydi abi? Can adı mıydı?
yok, Ömer Ömercan Ömercan Şimşek ya da öyle bir şeydi.
Ömercan.
Yani o, o, o kendisini bilir ya.
Olabilir.
Ya da bilmez.
Evet. <laughs> Ya işte MasterGamersTR abi nereden bilmeyecek işte. Bu videoyu izleyecekse bilir.
Yani
Neyse işte beş kişi subscribe'lamış arkadaşlar. Biz bunu istemiyoruz. Biz bir on kişi falan olsa hani vlog gelecek. Benim çünkü yarın kameram geliyor, webcam'im. Kaan'da zaten var.
Benim var zaten.
Biz kopturacağız yani bildiğiniz.
Ben de yeni mikrofon aldım bu arada.
Evet, Kaan yeni mikrofon aldı ama o yeni mikrofonla daha video çekemedik. Çünkü elimizde daha tam beş altı bölümlük toplam video var. Yani beş altı bölümlük çıkabilecek. Ee, o yüzden işte ben her gün tek tek renderleye renderleye koyuyorum. Bugün işte Minecraft bir nokta iki nokta beşin son bölümü geldi. on beş dakika. Daha bir iki beş ile ilgili video yok.
Hayır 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 hayır. Şey bir üç birden.
Yetişemedi.
bir iki beş ne abi? bir üç bir.
bir iki bir iki beş ile ilgili video yok. bir üç bir ile ilgili video var abi. İki tane.
Abi bir üç bir yeni çıkan.
Tamam.
Tamam. Biz eskileri koyduk.
E tamam, bir iki beşten ilgili video yok artık dedim. bir üç ne?
Ha ha pardon, ben sandım.
Abi nere senin kafa nerede ya? Uçmuş yemin ediyorum. <laughs> Neyse işte benim webcam'im gelecek arkadaşlar. Ee,
Senden.
benden evet. Vlog gelecek. Yüzümüzü göreceksiniz. Ama on kişi subscribe olması lazım. Onun dışında böyle tek tek günlük bölümler gelecek.
Hay ağzını.
Günlük bölümler bile gelmemeye başlayabilir artık. Çünkü biz gerçekten çok sinirlendik abi. seksen kişi izleyip de beş kişi subscribe oluyorsa, onu nasıl <laughs> başardım bilmiyorum.
Of.
seksen kişi izle, seksen kişi izleyip beş kişi subscribe oluyorsa ya da o videoyu seksen kişi izleyip üç kişi beğeniyorsa bizim koymamızın bir amacı yok o zaman.
Ah.
Yani en azından bir like'a bas abi. YouTube hesabın yoksa bile bir like'a bas.
Like'a basamazsın ki YouTube hesabını.
Var.
Yapabiliyor musun?
Evet, yapabiliyorsun abi.
Ha, tamam. Yapamıyorsun diye biliyorum bak.
Yok, yapıyorsun.
Emin olmadan söyleme.
Abi yapıyorsun, ben yapıyorum. Ne, ne fark eder abi? O zaman bir YouTube channel açsın. Hesabı açsın. Çok mu?
Ya iki dakika ya. iki iki. iki dakika.
Abi iki dakika bile sürmüyor. Ben on saniyede açtım ya. Çat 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 yazdım yazdım girdim. Bu. Ya bizim
Yani kimin şu anda Hotmail hesabı yok? Kimin M S N'i yok? Yani kimin Facebook'u yok? Bunlardan biri yoksa zaten yaşama. Öl git, internetin de yoktur o zaman.
bence de yani.
Abi tamam.
Şut güzeldi ama tam köşeye gitti ama.
T C. Ben de şeyde hiç şut çekemem ya. FIFA'da neyse tamam da. PES'te yok, ben çekemiyorum.
<laughs> PES'te atamayana FIFA'da atarlar diyorsun.
Yok. PES'te atamayan FIFA'da atar diyorum.
Demiyor musun? Olabilir. Arkadaşlar bir de Kaan'da FIFA iki bin on iki var ama çalışmıyor. Nedenini biz çözemedik.
Ben onun için belgelerimi sildim yani. Ya onun öyle bir şeyler diyordu. Ben internetten baktım ama oyun korsan olunca tabii çalışmasını da beklemiyorum çok. Yani bir umutla çalışırsa oynarız şeklinde.
Ben bugüne ka-, bugüne kadar aldığım korsan oyunların hepsi çalıştı yalnız.
O zaman sen şanslısın. Benimkilerin yüzde yirmi beşi çalışmamıştır en az.
O da bizim oradaki adamla
Belgelerimi sildim. Peki çok giden bir dosyam var mı? Geri aldım yoksa belgelerimi.
şey yaptım. E, zaman geri yükleme yaptım. Oradan. Windows yedide e, X P'de var mı bilmiyorum da senin bilgisayarın X P.
Hı hı.
Windows yedide şey var. Geri yükleme diye bir şey var.
Ya bulsam Windows Ultimate otuz iki bit ben yüklerim abi, hiç uğraşmam.
Neyi? yedi mi?
Windows yedi Ultimate. Hı hı. otuz iki bit.
Bilmiyorum ki. Bulsan yükleyebilirsin ama bulması bulursan da korsan olur yani. Orijinal yüklemeni tavsiye ederim. Zaten bilgisayarla geldiği için orijinali ya da satın al ya da satın alıyorsun işte. Benimki bilgisayarla geldiği için hoş geldin Windows yedi dedim yani.
Biliyorum. O sizin bilgis-, senin bilgisayarın hiç format atıldı mı?
Aa, üç senedir ne?
Atıldığı zaman gidiyor değil mi? Windows yedi orijinali.
Hayır hayır, Windows yedi C D'si ile geliyor canım.
Ha, C D'si ile.
Bende var onların C D'si. Format atılacağı zaman işte o C D'leri yükle.
Bende de işte Windows X P'nin var arkadaşlar. Ondan Windows X P kullanıyorum. Ha, memnun değil miyim?
Bende Windows X P de var.
Memnunum ama Windows yedi Ultimate çok çok daha iyi yani. Her türlü.
Yani bence e...
Çok daha hızlı bir kere. Hızı yeter bana.
hayır.
Ve mükemmel bir gol arkadaşlar.
Aa,
Sol ayak Messi.
bir video daha çekeriz ya.
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha olacak. Yani maç maç koyacağız direkt videoları. Kaç dakika sürer? on dakika büyük bir ihtimalle.
Ve bu aynı zamanda bu e, bunun isminden de anlayacağınız gibi bir de duyuru var. Yani başlıca bir duyuru yani. Bayağı konuştuğumuz için.
Hem farklılıkları konuştuk FIFA ve P E S arasında. Ee, ondan sonra işte vlog, on subscribers'da bir vlog geleceğini duyurduk. on bile olmasın, sekiz olsun abi, uğurlu sayım, sekiz de yeter. sekiz de iyidir.
Benim de on ikidir benim.
O zaman sekizde bir vlog, on ikide bir vlog olmaz. Ara, olur abi, olur abi, o da olur. Yaparız. Hani
Abi siz isteyin, her şeyi yaparız ya biz.
biz, bizde bir için sorun yok.
Yapma, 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 yapma. Tamam.
Vuramadım. Oha! Oha'dan tepti topu bildiğim <laughs> çıktıktan sonra.
Pozisyon tekrarı. Ya ben bu oynamayı oynamaya oynamaya oynamayı unutmuşum.
Oynamayı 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 unutmuşum. <laughs> Çok anlamlıca bir laf oldu. Laf anlamlı da söylemesi zor yani.
Ben mi attım lan oraya?
Puyol bir baktı kameraya. Ee, böyle arkadaşlar. Kaan'ın sesi bundan sonra daha iyi olacağına hani garanti veremiyorum ama büyük bir ihtimal çok daha iyi olacak çünkü bize bile sesi çok fazla gelmeye başladı.
En azından en azından bu videoda çok iyi olacak.
En azından bu videoda çok iyi olacak. Benim mikrofonum farklılık gösteriyor yani. <laughs>
Senin mikrofonla alakalı, benim mikrofonum da çok kaliteliydi ama yine de az geliyor ses.
Ya Kaan'ın bilgisayar mikrofonunu kullanıyor. O
Ee, o zaman bu videodan da e, herkese görüşürüz diyorum. Videodan görüşürüz diyorum.
<laughs> videodan görüşürüz diyor. Evet. Neyse arkadaşlar, e, bu videoluk bu kadar. Sanırım birkaç bölüm daha çekebiliriz. E, görüşmek üzere arkadaşlar.
Ee, o zaman kendinize iyi bakın.